Bugün videolardan fark ettiyseniz kediler, çatı katı düzenlemesi yaptık biliyorsun değil mi? Bahar gelmişken hemen fırsattan istifade çatı katını toparladık kedi, gördün mü? Aferin. Şimdi sularımız var. Aa, e, vahşi kediler gitti. Hamile kedilerden hepsi hamile değil galiba sanıyorsam. Bir bu kesin hamile. Öbürküler çünkü kaç gündür, bir haftadır zaten erkek kedi de kalmadı. O, bu yavruların normal büyüme hali bu. Okey. Bravo kedi. Bravo. Onun için bundan sonrası kolay. Bravo kedi, bravo. Okey. Akşam hazırlığı. Bahar gelsin artık. Kedi bahar gelsin. Işıktan, elektrikten, yakıttan tasarruf olsun. Oldu mu kedi? Akşam toplantısı bu. Oh. Yarasın kedi.